Adalet ve Kalkınma Partisi'ne sık sık katılacağı yönünde eleştiriler bulunan Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partili Başkanı Mustafa Bozbey, ikisi Adalet ve Kalkınma Partili, 4 eski Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'na şoförlü makam aracı tahsis etme kararı aldı. Nasıl? Neden olabilir? Çok basit. Muhtemelen Mustafa Bozbey'in kulağına kar suyu kaçırdılar. Dediler ki Mustafa Bey operasyon geliyor. Şimdi Mustafa Bey de ne yapıyor? Mustafa Bey diyor ki ha ben bu eski AKP'lileri tarafıma çekersem operasyonu engellerim. Recep Tayyip Erdoğan biliyorsunuz daha henüz başbakan değilken, cumhurbaşkanı değilken, henüz belediye başkanı değilken, henüz siyaset koridorlarını arşınlamamışken İETT'de sıradan bir işçi olarak, bir kadrolu işçi olarak çalışırken Veyis Ateş'le altlı üstlü oturuyorlar. Şimdi aradan yıllar geçiyor. Yani köprülerin altından işte 35 yıl, 40 yıl falan geçiyor. Bu 40 yılın ardından bir gün Turgay Ciner'in aklına şöyle bir şey geliyor. Tabii bu hikayeyi bildiği için diyor ki şu Veyis Ateş'i getirin. Kendisi o zaman işte bu Ülke TV, Net TV falan gibi böyle ıvır zıvır yerlerde çalışıyor. A klas bir televizyona geçecek, çağırın diyor. Duymuş bir yerden hikayeyi. Muhtemelen kendisine anlatılmış. Ben başbakanın komşusuyum demiş. Bunun üzerine Turgay Ciner diyor ki abicim çağırın. Adam başbakanın komşusu. Yarın öbür gün işimize yarar. Televizyonun başına getirdi. Habertürk grubunun başına, yani Kenan Tekdağ'dan sonraki adam oldu. Veyis Ateş'i eğer tanıyorsanız, biliyorsanız Veyis Ateş yani Elif'i görse mertek zanneder. Ha eğitimli bu arada, İmam Hatip Lisesi mezunu vesaire, ilahiyat milahiyat bitirmiş falan. Eğitimine bir laf etmiyorum ama ya adamın sadece başbakanla altlı üstlü oturmasından medet uman bir Turgay Ciner'den bahsediyorum. Şimdi aynı örneği Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'e uyarlıyorum. Bu sizi kurtarmaz. Yani siz eski, sizden <laughs> önceki bütün Adalet ve Kalkınma Partili belediye başkanlarına, onların eşlerine, çocuklarına, baldızlarına, kayınçolarına, eniştelerine, akrabalarına, askerlik arkadaşlarına tamamına araba verseniz yine sizi kurtarmaz. Eğer sizinle ilgili bir operasyon yapılacaksa yapılacaktır. Ama mesela bu ayıp da sizin yüzünüze vurulmalı bence. Şimdi CHP'ye geçen İYİ Partililer var. Bir de CHP'den Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçen seçilmiş belediye başkanları var. Ya bizim oyumuzla, yani bizim oyumuz derken Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren insanların oyuyla seçiliyorsunuz, gidip AKP'ye kaydoluyorsunuz. İYİ Partililer peki neden geçiyor buraya? İYİ Partililer şöyle düşünüyor. Ha, CHP iktidara geliyor, yarın öbür gün keyfimiz keka. Onlar bunun hesabını yapıyorlar. Öbürü de gündelik hesabı, medarı maişet, durumu kurtarmaya çalışıyor.